Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Pratik bir ıspanak çorbası tarifim olacak. Hem çok pratik hem de çok besleyici. Soğanları tencereme alıyorum. Sıvı yağ ekliyorum. Karamelize edene kadar kavuruyorum. Soğanımız pembeleşince birazcık da unla birlikte kavuracağım. 2 tepeleme yemek kaşığı un koyuyorum. Soğanları bir de unla kavuruyorum. Tuzunu da ilave edelim. Un ve soğanın tamamen kavrulduğundan emin olduktan sonra ıspanaklarımızı koyuyoruz. Ispanağımız da kavrulduktan sonra 2 bardak süt ilave ediyorum. 2 bardak su ilave ediyorum. Eğer daha koyu bir kıvam isterseniz suyu ya da sütü bir bardak daha az kullanabilirsiniz. Hepsi birlikte kaynamaya bırakıyorum. Böyle güzelce kaynayınca tamamen pürüzsüz bir hale gelene kadar blenderdan geçirebiliriz. Ama isterseniz böyle biraz yeşilleri içinde de olabilir. Ben böyle de seviyorum. Çorbamız artık servise hazır. Bu sağlıklı ve son derece pratik olan çorbamın tarifini beğendiyseniz eğer sayfama abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Aşağıda küçük güzel yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi günler.